Bu web sitesi kıyafetlerinizi değiştirerek sadece birkaç tıklamayla bir yapay zeka videosuna dönüştürüyor ve markanız veya işletmeniz için sınırsız içerik oluşturmanıza olanak tanıyor. Bu özellikle e-ticaret platformları için büyük bir adım. Çünkü artık herhangi bir modeli ürününüzü giydirerek açılış sayfanızda sergileyebilirsiniz. Bu web sitesi Renderet. Bir fotoğraf yükleyin, ardından giydirmek istediğiniz kıyafetin fotoğrafını yükleyin ve üst veya alt kısmı seçin. Şimdi Swap Clothes, kıyafet değiştir düğmesine basın ve boom! Görseli H D olarak yükseltebilir veya videoya dönüştürebilirsiniz. Done, tamam, düğmesine basın ve ardından kamera hareketini özelleştirmek için bir metin komutu yazın. Bunu denemek isterseniz w w w nokta renderet nokta i o adresine gidebilirsiniz.